Arkadaşlar merhaba. Bugün Giresun Bulancak Pazarsuyu Deresi'nde kafamı dinliyorum bugün. Su insanı dinlendiriyor arkadaşlar. İnsana huzur veriyor, mutluluk veriyor. İçimdeki bütün sıkıntıları, stresleri alıyor. Hani derler ki sohbetlerde bir derdin varsa dereye söyle, ormana söyle, denize söyle. Derelerin çakalı, yavrum nereden aldın akıllı? Derelerin çakılı, yavrum Erol, nereden aldın akıllı? Evet değerli dostlar, değerli takipçi arkadaşlar. Burası Giresun Bulancak Pazarsuyu Deresi. Bugün buraya kafa dinlemeye geldim. Eğer bana destek olursanız, yorum yazarsanız sevinirim. Hey yavrum hey, keyfe bak be. Böyle keyif almaya da yok. Oh. 7 yıldır uğramadım yurduma. Leylim ley, leylim ley, leylim ley. Evet arkadaşlar, tam derenin ortasındayım. Sizlerle beklerim diyeceğim ama eğer yakınımda olan bir arkadaş varsa tanışalım, kaynaşalım, muhabbet edelim. Yanımda oltam yok. Balık tutmaya gelmedim. Kafa dinlemeye geldim. Leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley.
Hey hey hey. Hey hey. Hey hey. Hey hey. Çay elinden öteye giderim yâre yâre, giderim yâre yâre, giderim yâre. Sırtındaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım ha. Sırtındaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali, ha, ben olayım hamali. Evet arkadaşlar. Neredesiniz ya? İşte misiniz? Sırtındaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali. Ben olayım hamali.